Arkadaşlar bugün size sıçrama tahtası tekniklerini anlatacağım. beş adımda yapacağız bu hareketi. Hemen birinci hareketimize başlayalım. Birinci hareketimiz sürekli parmak ucunda sıçramamız gerekiyor. Yani sıçradığım zaman tabanlarım yere değmeyecek ve sadece ayak parmak uçlarım yere temas edecek. Hemen tahta üzerinde gösterelim. Sürekli parmak ucu yere gelerek dengemi sağlayabilirim ve zaman kaybı yaşamam. Fakat parmak ucu değil, ayaklarım taban bir şekilde yere gelirse hem sakatlanma riski hem de zaman kaybına uğrayacağım. Yanlış olanı gösteriyorum. Bu şekilde taban gelirse ki eğer dediğim gibi zaman kaybı ve sakatlanma riski var. İkinci adımım burada genelde yapılan en büyük yanlışlık diz çekmek. Diz çekildiği zaman ayak yükselmediği zaman çarpıp yere düşme riskimiz ve diz çektiğimiz için fazla efor sarf ediyoruz. Zaman kaybına maruz kalacağız. O yüzden her sıçramada ayağımı kalçaya çekerek parmak ucunda indirmem gerekiyor. Tekrardan tahta üzerinde gösterelim. Ayaklar kalçada ve parmak ucu düşmem gerekiyor. Yanlışını göstereyim. Dediğim gibi öne doğru diz çekersek ayağımız çarpabilir. Hareketin yanlışı bu şekilde yapmış olduğumuz zaman hareket otomatikman bize zaman kaybına maruz bırakacak. Bir diğeri tekrardan sakatlanma riskine karşı eğer ki ayağım şu şekilde vücudum karşıya baktığı zaman tahtaya çok yakın olduğundan dolayı sıçramadan sonra ayağım tahtaya çarpıp sakatlanabilir. Fakat olduğum yerden hafif bir şekilde vücudumu tahtaya çevirerek ayağımın mesafesini uzaklaştırıp sakatlanma riskini ortadan kaldırabilirim. Yani her sıçramada havadayken belimi çevirerek tahtaya çarpma riskimi ortadan kaldıracağım. Tekrardan gösterelim. Hareketin doğrusu bu. Her sıçramada vücudum tahtaya bakıyor. Yanlış olanı dediğim gibi yan bir şekilde atlarsam hem atlama zorluğu olur hem de zaman kaybına maruz kalabilirim. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.